Bursa Büyükşehir Belediyesi Mustafakemalpaşa ilçesine birçok büyük şehirde bile olmayan çok fonksiyonlu bir yaşam alanı kazandırıyor. Mustafakemalpaşa Gençlik Merkezi Sosyal Yaşam ve Spor Tesisleriyle Belediye Ek Hizmet Binası'nda ikinci etap inşaatında çalışmalar hızla devam ediyor.
Yapımı aslında uzun yıllara dayanan, gerçekten 100 bin nüfuslu bir ilçe için çok ama çok iddialı olduğunu düşündüğümüz, İnşallah Mustafakemalpaşa Belediye'mizin de, Büyükşehir Belediye'mizin de yüz akı olacak olan ve Mustafa Kemal Paşa'nın gençlerine, kadınlarına, çocuklarına, her yaştan insana 7/24 hizmet edecek çok güzel bir mekan hazırlanıyor. Spor salonlarıyla, yüzme havuzlarıyla, etkinlik merkezleriyle, kültür merkezleriyle, belediyenin irtibat bürolarıyla, ofisleriyle, yine konferans salonlarıyla muazzam, büyük şehirlerde bile az bulunur tesislerden bir tanesi burada hayat buluyor. Hummalı bir şekilde devam ediyor. Hedef tarihimiz 2023 Ekim ayı olmasına rağmen 2022 sonunda inşallah bu çalışmayı toparlayıp kademeli olarak Mustafa Kemal Paşalı hemşehrilerimizin hizmetine sunmak istiyoruz. Çok iddialıyız. Gerçekten bittiğinde tam bir yaşam merkezi olacak. Çocuklar, gençler ve kadınlar başta olmak üzere tüm Mustafa Kemal Paşalıların yoğun bir şekilde istifade edeceği yerlerden bir tanesi olacak.